Merhaba arkadaşlar, TTG'nin yepyeni videosuna hoş geldiniz. Bugün Torchlight 2 Heroic Pack mi? Heroic Pack olması lazım.
Evet.
Bir dakika, benim kulaklık düştü.
Mod yükledik bir tane.
Kulaklık düştü şu. Heh.
Ben de Yunus bu arada. Beni tanımıyorsunuz tabii. Siz nereden tanıyacaksınız?
Sanki beni tanıyorlar. Kanalı yeni açtık. Yok. <laughs> İkimiz de mağduruz. O chest var. Tamam.
Oo, 7 gold. Zenginim artık.
Beyler bu Heroic Pack'te sesim doğru düzgün geliyor değil mi? Denetlemedik.
Ha, geliyor geliyor. Sen ha.
Heroic Pack'te şöyle bir şey var. Yeni haritalar açılıyor. Ben açıklamadan okudum.
Aynen.
Yeni haritalar açılıyor. Artı şöyle bir şey var. Size yeni karakterler daha veriyor hani klas olarak.
Hı hı.
Mesela sen neydin? Ranger'dın.
Aynen Ranger'ım.
Ben de Paladin oldum. Bu sen
Bu sağ tıkı ne işe yarıyor anlamadım.
açıklamasında ne yazıyor?
İngilizcem yok. No İngiliz.
Sen bana söyle, ben çevireyim.
Yo yo yo.
Ha, söylemiyorsun da hatta.
O da. Evet, söyleyemiyorum.
<laughs>
Mağdurum ben.
Abi ben sağ kliği kullanamıyorum. Niye?
Bilmem. Sen tank kasacaksın değil mi?
Hı hı. Artı videoyu ben çekmiyorum. Onu söylemiş olayım.
Evet.
Onu açıklamadım.
Arkadaş bana para veriyor, ben video çekiyorum.
Özel adam tutuyoruz video çekmek için. <laughs> Oğlum öncekinden daha çok canavarlar var lan.
Aynen lan, güzel bir şey.
Zor mu açtın lan sen?
Yo, normal açtım. Buradan ezikliğimizi de belirtiyoruz.
Oğlum normal zor değil. Kolay değil lan. Yani kolay da eziklenecek bir şey değil. Oğlum bunlar vallahi güçlenmiş. Oha, boss falan gelmeye başladı şimdi.
Allahu Akbar.
Oğlum bende şey açıldı da.
Baskın basanındır oğlum dal.
320 olur. Abi benim kötü bir şeyim var. Şey kullanamıyorum. Özelliğimi kullanamıyorum.
Niye kullanamıyorsun oğlum? Bende de bir tane özellik var da ne işe yaradığını anlamadım. Buff herhalde, buff buff ya, kritik buff.
Bakayım. Acaba pasif mi ya? Bakamadım. Bir bekler misin? Ben özelliğine bakayım şunun.
Ben alayını öldürüyorum.
Büyük ihtimalle pasif bu.
Yardıma gelmeyi düşünüyor mu kardeşim?
Yani düşünürüz bir ara. Level 3 oldum.
Level 3.
Aynen. Aynı anda level atlıyoruz. İyi bir şey. Bu Heroic Pack'te artı değişik petler de var. Bende Paladin var yine.
Abi oyun şu an indirimde, alın. Hayranlarla beraber bir video çekeriz.
Aynen abi aynen. Çok güzel bir indirime girdi hatta.
Aynen.
%75 yanlış hatırlamıyorsam.
Bu arada oyunun reklamını yapıyor diyecekler. Yok öyle bir şey.
Hazır reklam yapmışken farklı oyunlar da yapalım.
Evet.
Bu arada Prison Achievement da yok Prison Architect.
Biz bir videodan 10 milyar dolar aldığımız için.
Yanlış söyledim. Aynen aynen, reklam reklam.
Aynen.
<laughs> Ama reklam hazırlayan yok. Biz bedava yapıyoruz.
Danilo reklamı açılacak video başlamadan önce.
<laughs> Şu arkada chest var, chest'e ulaşamıyorum. Şu özelliğimi kullanabilseydim çok güzel olurdu.
Garry's Mod videoları gelir mi ya?
Gelir, ayıp ediyorsun.
Aynen.
Sen varsan niye gelmesin?
Ben yoksam niye gelsin? Aa. Benim pet kafa atıyor lan. MLG çıktı oğlum.
Oğlum ben vuruş yaparken etraf çok değişik oluyor lan.
Ha, balta alalım.
Oğlum ben şu an bir adam benim peşimden koşuyor.
O senin petin lan.
Yok yok. Görev adamı.
Ha. Ben sana onu petin sandım lan.
Bana görevi getirdi.
İnsan vardı ya.
Ya o petim zaten.
Aha. Sağlam olduk dur.
Pet işine eşya alayım da. Benim pet iyi ya.
Hadi cidak.
Yok şurada chest var.
Map'in bütün map'i açtık mı ya? Bütün map'i açalım.
Aa, içinden mal çıktı.
Hadi bütün map'i açalım abi.
Hmm. Bütün map'i açmadık değil mi? Şu alt var.
Altlara gideceğiz. İleride bu map'e geldiğimizde sıkıntı çekmeyelim.
Şu ölüleri de elleyelim madem. Ya şu alt var, alt var. Alta bakmamışız.
Aynen.
O iş hiç bakmamışız.
Geliyoruz. O boss'a dal, ilk boss'a dal. Oha balta fırlatıyorum lan.
Abi ben şu an bir anahtar buldum. Ne işe yaradığını çok merak ediyorum.
Bu ne oğlum, yanlış dur. Şunları takayım ben en iyisi.
Benim adamım iyi ya baksana. Yakışıklı.
Bakayım. Güzel güzel. Benimki de Fiko.
O senin ismin değil mi ya?
Yo benim ismim ben yo ben bilmiyoruz.
Sen bilmiyorum.
Ben Yugo ben. Bütün Türkiye götüne parmak koysun bütün Türkiye.
Tamam ben.
Hadi gidiyoruz. Tamam gidiyoruz.
Ha.
Neredesin lan?
Yanlışlıkla kullandım ya.
Neyi lan? Dur la benim skill'lerim gelmiş dur. Hmm.
O 74 ama şey ya.
Şunu var lan.
Two-handed.
Az dur. Az dur lan. Patlama skillim gelmiş.
Tamam tamam ben buradayım.
Allah. Bir tane daha varmış. Onu da şuna verelim. Oh. Yok yok buna verelim. Neymiş? Oha. Güzelmiş lan.
Benim level 4'ü beklemem lazım. Ya şuraya.
Beyler bu atak normal atak vuruşlarınızı arttırıyor. Şu ayakkabı resimli critical vuruşlarınızı arttırıyor. Şu şey mana altındaki HP. Tabi ben AD bir karakter olduğum için critical ve atak damage'i veriyorum. Hadi gidelim.
Benim şu an kullanamadığım.
Ben modun ismi burada yazıyor bakın.
Aynen. Cyrus Pack'miş.
Hmm.
Kusura bakmayın yanlış söyledim ben de. Çok kötü oldu. Şu an çok kötü oldu. Yanlış bilgi verdim.
İyi de oldu, iyi de oldu, güzel de oldu. Herkesin hayatına kimse karışamaz. Ben şu şekil giyinirim, şu ben şu şekil giyinirim.
Aa abi ben şey kullanabiliyorum. Top.
Sen bana top mu dedin?
Yok kullanabiliyorum. Yani seni kullanabiliyorum. Anlatabiliyor muyum?
Ha bak işte ben de bunu bekliyorum.
<laughs>
Bunları yere at ya. At. Sukul kafa var la bende. Ana.
Ama onu şey yapıyorsun. Bir stok yeri
Şu itemleri satabiliyoruz mu?
satabiliyorsun tabii ki.
Dur nerede satacağız? Ana kayboldular. Dur az. Ha tamam.
You have a new quest.
Sat tamam.
Çok iyi. Ben bir şu giysilerimi giyeyim.
Giy giy aman oğlu.
Küfür etmezsen sevinirim ama. Ayıp oluyor.
Tamam kardeşim. Niye bu sel al yapamıyoruz mu biz? Allah Allah. Tamam.
Selal yok.
Ben bunları nasıl satacağım?
Shift sağ klik yap. Yani sol klik. Shift sol klik.
Dur az. Az dur be.
Şeye koyuyor lan bunlar.
Aa, önce şeyi açman lazım bu karakterle konuşmayı.
O neymiş?
Kadınla konuşuyorsun ya.
Tanışmam mı lazım ilk?
Oo. X şeytan. Ha, şu skill'leri bir daha kontrol edeyim.
Kalsınlar bunlar, kalıyorlar.
Bir gelsene yukarı. Gel gel bana gel.
Az dur, görev alayım.
Sana bir şey göstereyim.
Görev aldım. Hı,
Bak bak. Buradan yukarı doğru git.
evet canım. Ana beni içeri almıyorlar. Siz kimsiniz lan?
Aa, bunlar tek değil dalma.
Yayı alıp duruyorum ya.
Oo abi çok değişik şeyler veriyor.
Nereye gidiyoruz?
Ne olduğunu anlamadım.
Yeşile mi giriyoruz?
Aa abi yeni map'ler açılmış herhalde, ben de bilmiyorum.
Yeşil portala gidelim mi?
Yeşile gitmiyoruz, yeşile gitmiyoruz. Göreve gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Ben de ne olduğunu bilmiyorum çünkü.
Görüyorsunuz meşale, şelale akıyor buradan. Nostaljik bu.
Sen doğdun mu ya?
Ben doğmadım da.
Abi bak senin hostundan giriyoruz hala ben senden hızlıyım. <laughs> Anla bunu.
Arıyor adalet.
Ben bunu neden kullanıyorum? Merak ettim.
Evet. Tamam geliyoruz.
Aa anladım anladım şimdi anladım.
Ula ula düşman gelir, düşman gelir. Oo.
Tamam kullanabiliyormuşum, sorun yok.
Hadi gidelim.
Of abi gerçekten çok fazla şey düşman geliyor ya.
Düşman gelir. Benten dört kola dönüş.
<laughs> Bir dakika bende bu skill'leri var mı?
Level up. Oyun 100 levele kadar gidiyor değil mi?
Yanlış hatırlamıyorsam evet.
Ben 100 levelim. Yançar 100 Smurf'u.
Hmm.
Bizi takip edin gençler. Videoyu beğendiyseniz, beğenmediyseniz zorlama yok.
Çok güzel konuştun abi. Seni başkan yapmak lazım.
Aynen. Ben başkanım. I am boss.
I am boss, evet. Ben o başkandan mı bahsettim az önce sence?
Evet. Ben Mobo.
Katılıyorum kardeş, aynen. Her zaman öyleydi zaten.
Biz biziz. Siz kimsiniz?
Abi sen bensiz vallahi gidiyorsun şu an.
Tabi lan.
Şu an beni bıraktın, yardırıyorsun sen. Ben arkandaki bokları temizliyorum.
Paraları topla.
Adam aşağı atladı. Aynen abi, çok güzel savaşmışsın.
Eyvallah canım.
Burada çok güzel savaşmışsın. Arkanda 10 tane canavar geliyor.
Kim lan onlar? Ben uzaktan bıçak fırlatıyorum ha.
Bir ara geri git. Yalnız abi arkam temizle, arkam temizle gel.
Oha boss var lan, gel gel. Mor boss.
Oo, boss varmış, görmedim. 3 seviyelik boss, hemen alalım.
3 seviyemi alırım bir daha.
Oğlum ölmüyor yalnız ya. Öncekiden daha zor bu. Gerçekten. Bu ne düştü be?
Olsun oğlum, yeni karakterler var. Evet. Aa, görev var burada. Girek mi içeri? Gelsene yanıma.
Bir dakika. Bunun özelliklerine bakayım mı?
Aa, silah veriyor lan. Ben girerim buraya.
Silah veriyorsa ben de alayım çünkü benim şeyim yok.
Gel içeri gireceğiz, gel.
Neredesin?
Buradayım.
Geldim.
Şu aşağıdaki slotları temizleyelim, içeri girelim.
Silah vermiyor bende. Çok.
Oo, chest var, gel gel. Saldırıyor lan chest. Canlı chest.
<laughs> Neyle savaşıyorsan artık.
Chest. Gel görev alalım.
Alalım hemen.
Hadi girelim.
Ben girdim. Ah.
Ana girdim ya la. İlk ben girdim ya la. Ana. Aa.
İlk sen mi girdin? Of, çok çok eşlisin.
Oo, büyük başarı. Anam. Slotlar geliyor.
Ben oğlum
Düşman gelir ben. Çıkın lan. Bu arada geçenki ses bana ait. Sağ olun gençler. Benim öyle bir yeteneğim var.
yani bir dur, ben şu buff'ları ayarlayayım.
Eyvallah, dur lan, benim de skill'lerim var.
İyi ki dur dedim. Çok sağ ol.
Lan slot geliyor, düşman geliyor. Ben ne yapayım? Bak burada gergedan geliyor.
Evet. Az bir kaydı durdurmak zorunda kaldım, kusura bakmayın.
O sanırım hızla veriyor benim. Ne oldu?
Az bir teknik problem çıktı. Ben birleştiririm onu.
Bilgisayar
Birleştiririm onu, sorun yok.
gel gel gel. Gel gel bana gel. Sana buff basayım. Sana buff'u nasıl basacağım?
Üstüme getir. Gel üstüme gel.
Yok abi dur. Bir 24 saniye bek.
Tek solo buff'mış.
Aynen solu bas.
Miu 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 miu.
4 seviye zombiyle savaşıyoruz. Gel.
Az dur lan, gel burada slot var.
Geleyim hemen. Oo. Derinliklerden geliyorlar abi.
Bibu. Cibili puşi şak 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 firo.
Sen silah mı kullandın az önce?
Hayır. Ben şey bıçak fırlatıyorum.
Silah kullan. Of abi boss.
Dur lan, ben statlarımı vermeyeyim şimdi. Vereyim biraz daha.
Boss bana gelsin de. Ben tank diyorum. Şunu öldürebilirsen.
Dalıyorum dalıyorum. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ana öldü ya adam.
Tamamdır.
Dur az buff şeylerimi vereyim.
Ben de şu fokusa vermek zorundayım.
Bunlar neymiş?
Abi yalnız bir şey fark ettim.
Hı.
Oyunda Fame'le level şeyi var. İki farklı şey. Fame'in ne olduğunu ben de bilmiyorum şu an. Merak ettim.
Ya ben şu gereksiz sistemleri atıyorum az ya. Boşuna yer kaplıyorlar.
Ben de ben az önce sattım hepsini yanlış hatırlamıyorsam.
Boş ver, hadi gel gidelim hadi.
Bir dakika geleyim hemen. Ben sağ taraftan geliyorum. Of, keşke seninle beraber gelsin.
Sen orayı temizle, ben buraya geliyorum.
Şu an dedim.
Abo.
Çünkü iki taraftan saldırıyorlar.
Adamlar feyzi çıktı oğlum. Rıza baba adama silah var. Işık atıyor lan bunlar.
Abi şu mavi kafalı iskeletlerden nefret etmeye başladım.
Benim damage'e de ihtiyacım var bu arada.
Skill geldi lan. Şunlara bakalım dedim.
Ama burada ileride yol var. Ben hiç gitmiyorum. Seni bekleyeyim.
Aa, buff skill'im geldi. Az bir dakika, videoyu durdurmak zorundayım. Kardeşim yine kusura bakmayın da bir sorun çıktı. Telefon çaldı.
Ben buradan dinledim sonra.
Evet. Arkadaş yarmış burayı biraz. Devam ediyoruz. Gel kanki buradan.
Abi geriye dönsek.
Buradan.
Geriye dönsek orayı hiç temizlemedik çünkü.
Aynen, bir geriye dönelim. Dur lan, mavi item var burada, dur.
Benim item
Ha, alayım onu.
bakayım.
Sende gözükmüyor.
Dur, şurayı da bir temizleyelim.
Sesi geldi mi lan telefonu sana?
Yok.
Mic açık gördüm de ben.
Sen şu an otomatiktesin değil mi?
Neyi?
Mikrofon.
Yok. Basarak konuşuyor.
Video çekiyorum ve basarak konuşuyorum. Evet.
Ya büyük yetenek yani. Otomatiğe almayı yapamıyorum ben öyle. Elim alışmış.
Zaten otomatiğe alınca benim sesim bana geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Hoparlör kullanıyorsun.
Evet, hayır, ben kulaklıktayım.
Şarkı açarken hoparlördeydi.
Hayır. Şey yapıyorum ben.
Ya ya.
Stereo mix açıyorum.
Ha. Sen ok kullanıyorsun şu an.
Ne?
Ama ok tutar gibi tutuyorsun.
Ok değil, bıçak fırlatıyorum bu.
Ha, ok tutar gibi tutuyorsun.
Bıçak fırlatıyorum.
Tutuşun öyle.
Bak chest alıyor, görüyor musun?
Mimik. Abi mimik. Evet, başka da bir şey kalmadı. Çok güzel.
Hadi gidelim.
Şu eldiven benim için iyi.
Bizi beğenin, bizi sevin, bize abone olun.
Evet, çok güzel reklam verdik. Çok güzel.
<laughs> Ve ben bundan da para alıyorum gençler.
Ben önden gideyim istiyorsan
Ben bu sesi kullanarak para kazanıyorum.
Düşün. Arkadaşımın sesiyle para kazanır.
Ses değiştirme programına reklam yapıyorum.
<laughs> Buradan ne var? Oo, buranın aşağısı varmış da gidilmiyor. Tamam, devam edelim.
Ya bu katı bitirelim. Videoyu bitirelim burada. Sonra devam ederiz. Son boss'u keselim de.
Ben
Ne diyorsun?
fark etmez. O spell taş aldım şu an. Büyük.
Forest videolara gelir ya. Ben bunu ikna ederim. Hadi bakalım.
Oğlum aşağıdaki canavara dalıyor ya. Şu aşağıdakini öldürebilir misin? Ben
Gel aşağıya iniyoruz, gel gel.
soldan gireyim mi? Oğlum dalma.
Oo gel gel, sağlam boss var burada, gel.
Bir pot içmem lazım. Kayıtlıyorum beyler. Bizim bir tankımız geleydi buraya.
Abi ben burada bir temizlik yapıyorum.
Kardeşim gelir misin? Boss'la savaşıyorum diyor.
Geliriz ayıp ediyorum.
Boss.
Ben şu an zehir yedim.
Bonsai içmiş iskeletler var.
Abi neredesin?
Buradayım, haritada gözükmüyor mu?
Of, boss var.
Ben sana ne diyorum sabahtandır?
Hayır. Yok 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 yok, diğer bir boss daha var.
Explorer adam ya. He.
Abi şu an burada of of. Basabildiğin kadar buff şey health potion bas da ölmeyesin. Hadi bir bir heh bastım.
Öldü öldü. Toplu. Aa, mavi item.
Yok yok, bir tane daha var.
Shotgun düştü lan.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Shotgun düştü. Shotgun takarım birazdan ben. Dur bakayım nasıl bir şey.
Evet, bir M4A1 alırsın artık.
Hmm.
Ha, param var.
Keleş çekerim. Zırh çekerim.
Bak bak bak. Buradaki şeyi gördün mü? Bak boss.
Hmm. Bu neymiş kız?
Ha, zor değilmiş ya. Of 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 of. Ölmeyek de.
Kanka Forest videosu çeker miyiz? Forest soruyorlar.
Çekeriz anasını satayım be. Çekeriz.
Oh ulan. Forest kim ama?
Polis dediğin nedir be?
İki tane kabile adamı var. Uçuyorlar. Ben Forest dedim diye de para alıyorum gençler. İşte biz paracıyız.
O yüzden zengin olduk biz.
Aynen. Şu an kamera mikrofondan konuşuyorum, o kadar zenginim ki.
<laughs> Vallahi mi lan?
<laughs>
<laughs>
Ben şeyim, o kadar zenginim ki telefonumun tuşları yok lan.
Zengin. <laughs> Saçma oldu.
Aynen. Yok, o kadar fakirim ki telefonun tuşları yok. He. <laughs> Şimdi oldu.
Tamam, buradan gidince zaten şey mi oluyor? Geri mi dönüyoruz? Yani İnşallah geri dönüyoruzdur çünkü daha
Yok lan, geri dönmüyoruz. Alt kat var. Son boss'a gidiyoruz. Çabuk gel lan. Sıkıştırdılar beni burada. Ya Allah bismillah.
Fiko vur oğlum Fiko.
Buddy in your channel timed out.
Ana. Beyler arkadaş düştü. <laughs> Videoyu biraz kesiyorum. Arkadaşlar çocuk oyundan düştüğü için şu mahluk.
Ya. Çocuk!
Evet, çocuk oyundan düştüğü için.
Çocuk! Çocuk! <laughs>
İnternetini seviyoruz buradan.
Saygı duyuyoruz.
Saygı duyuyoruz ama. Kes kes.
Abi koskoca
Bu ana mızrak çıktı ya la.
ama benim şu an envanteri gerçekten boşaltmam lazım.
Ya gideriz satarız bir şeyler ya. Görevlerimiz bitsin de. Oha bende bir skill var, full stun atıyor lan. Takımca stunlıyor.
Yani benim şu üzerimde şey var ya, kurt resmi var değil mi şu an?
Hı hı, buff değil mi?
Abi o buff hem atak speed'i geliştiriyor hem de fazladan can veriyor.
Sen tanksın o zaman ya.
Hı hı, tankım ben.
Hard tank.
Dedim ya ilk başta açarken dedim hatta ben tank yapacağım.
Aynen. Kendine yıl basma skill'lerin geldi mi?
Geldi sanırım da bakmadım. Daha önce açmadım.
Hadi cidak ya.
Of o neymiş lan?
Aa bu bizim son boss galiba.
Yok son boss değil. Abi benim alttaki o yer var ya.
Hı.
O dolunca hani saldırırken etraftan beyaz ışık falan dalıyor. Benden farklı.
100 falan vuruyorum lan bunlara, iyi mi sence?
Benim kaç vurduğum yazmıyor. Çok saçma.
Benim de yazmıyor, ara sıra yazıyor öyle.
Ha. Yok beraber vuruyoruz ya ondandır. Bir şey dedi görmedim ben.
Boş ver gel hadi gidelim.
Yanlışlıkla kapattım direkt. Bakayım. Oo güzel güzel bir tane şey çıktı bana.
Gel kanki portal açıldı.
Nereye gittin sen?
Buradayım burada.
Aa ben ters yöndeymiş.
Öküz ya bu çocuk, görüyor musun sayın seyirciler?
<laughs> Sen seyirciler.
Sayın seyircilerimiz.
En son duyduğumuz habere göre.
Hava yağmurlu, dışarı çıkmayın. Bizi izle, bizi izleyin.
Hava yağmuru. <laughs>
Açın bir kola, yaslanın domates çorbası için.
Açın bir Torchlight 2. Oynayın anasını satayım.
Aynen oynayın.
<laughs> Çok stone düştü bana da şunu ne yazsam?
Allah Allah. Aa bak buz şeyinden düştü büyücü.
Hadi Cidak.
Şunu alayım ben. Çok güzel bir tane zırh aldım.
Bu haritayı da açalım. Aa, ama burada videoyu bitirsek çok uzun oldu çünkü. Evet arkadaşlar, ikinci bölümde görüşmek üzere. Kapanışı sen yap.
Görüşürüz de benim abi.
<laughs> Hadi kapat.